Bir görsel okuma sorusuyla karşı karşıyayız. Bakalım bizden neler istiyor, bize neler vermiş. Program akışı dedi. bir. Çanakkale Savaşı'nı kronolojik sıralamaya göre anlatan duygu yüklü videolar, fon müziği ve görseller eşliğinde dinleyeceğiniz duygu yüklü şiirler. iki. Kahramanlık türkülerini içeren mini konser. üç. Tarım ve Orman Bakanlığı Ankara Merkez ve Merkez Taşra Teşkilatı'nda görev yapan birinci dereceden şehit yakınlarına belge takdim töreni. Belgelerin hazırlanabilmesi için birinci dereceden şehit yakınlarımızın yirmi altı sıfır üç iki bin yirmi iki Pazartesi on yediye kadar işte bir numara vermişler. Numaralı telefonla irtibata geçerek gereken bilgileri vermeleri gerekmektedir. Not dedi. Talep edildiği takdirde bakanlığımız merkez kampüsü dışındaki birimlerden katılmak isteyen personel için servis ayarlanacaktır. İrtibat telefonu verdi. Yer Tarım ve Orman Bakanlığı Merkez Ana e, Merkez Kampüs Ana Bina Mehmet Akif Ersoy Konferans Salonu dedi. Bakalım. A. Program seyircileri Çanakkale Savaşı yıllarına götürmeyi ve onlara duygusal anlar yaşatmayı vaat etmektedir. Evet, program akışında bunu vaat etti. Eledim. B. Tüm şehit yakınlarına belge takdim töreni gerçekleşecek olup bu belgeler önceden hazırlanmış olacaktır. Şöyle bir dursun. C. Merkez kampüs dışındaki birimlerden de katılım sağlanabilecektir. Evet. Ne yapacağız diyor arkadaşlar burada. Ee, böyle olması durumunda servis ayarlanacaktır diyor. Yani buna ulaşabilir bir kişi. Eledim. Program yirmi sekiz Mart günü gerçekleşecek olup tören on dört otuzda başlayacaktır diyor. Evet, en altta e, tarihi ve saati de belirtti. Buna ulaşabiliyorum. ikiyi tekrar okuyalım. Tüm şehit yakınlarına anne, baba, eş, evlat, kardeş belge takdim töreni gerçekleşecek olup bu belgeler önceden hazırlanmış olacaktır diyor. Buradaki hatalı bilgi şu arkadaşlar, B şıkkındaki cevabımız B. Tüm şehit yakınlarına dedi. Oysa burada ne diyor üçüncü maddede program akışında? Tarım ve Orman Bakanlığı'nda Ankara Merkez ve Merkez Taş, Taşra Teşkilatı'nda görev yapan birinci dereceden şehit yakınlarına belge takdim töreni diyor. Dolayısıyla B şıkkına ulaşılamaz, çıkarılamaz. Cevap bu soru için Bursa diyebilirim.
Bir harita verdi bana. iki bin on bir yılı Türkiye havaalanları haritası verilmiştir dedi. Buna göre aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Bakalım. İşaretler şunları gösteriyormuş arkadaşlar. Yıllık taşınan yolcu sayısı bir ila kırk milyon arası kırmızı uçak, yüz bin ile bir milyon arası mavi uçak, sıfır ile yüz bin arası sarı uçak ifade ediyor. A. Karadeniz bölgesinde yıllık yolcu taşıma sayısı bir milyonun üstünde olan iki hava limanı vardır. Bakın Samsun'da ve nerede var? Trabzon'da var. Doğru. Bu havalimanları ile birlikte Karadeniz'in kıyı kesimlerinde toplam dört havalimanı vardır. Evet. İki tane de, de nerede var? Yani biri Sinop'ta, biri de Bartın'da. Samsun ve Trabzon'da eklersem toplam kıyı şeridinde dört tane. B. Ülkemizin iç kesimlerine baktığımızda her ilimizde havalimanı olmadığı söylenebilir. Nevşehir'deki havalimanımız yüz binin üzerinde yolcu taşımaktadır dedi. Yani şunu kastetti. Doğru. Her şehirde İç Anadolu'da arkadaşlar e, havalimanı yok ve Nevşehir'deki mavi yani yüz bin ile bir milyon arasında yolcu taşıyor. Doğru. C. Ülkemizin güneybatısındaki İzmir, Aydın, Muğla illerimizde bir milyon üstünde yolcu taşıyan havalimanlarımız mevcutken en doğusunda bu kapasiteyle taşıyan yalnızca bir havalimanımız vardır diyor. Bakın Diyarbakır'da var, doğu olarak Van'da var, yani birden çok. Gaziantep'i de doğu sayarsanız eğer Gaziantep'te vardır diyebilirim. Yani bu bilgi yanlıştır. Bu bilgiye ulaşılamaz. Birden daha çok havalimanı var. bir milyon üzerinde yolcu taşıyan. D'ye baktım. İstanbul'da iki bin on bir yılında bir milyon üzerinde yolcu taşıyan iki havalimanı varken Antalya'daki havalimanlarından biri en fazla yüz bin civarında yolcu taşımaktadır. Ülkemizde en fazla sıfır yüz bin kapasiteli havalimanımız vardır diyor. Bakıyorum şöyle bir, en fazla sarı var. Evet, doğru. Ayrıca iki bin on birde İstanbul'da bakın bir iki tane kırmızı uçak var. Burada verilen bilgi de doğru. İki tane bir milyon üzerinde yolcu taşıma kapasitesi olan havaalanı var. Ayrıca Antalya'dakilere baktığımızda arkadaşlar ne görüyoruz? Bir, iki tane havalimanı gördüm. Bir tanesi en fazla yüz bin yolcu taşır. Bu da sarı olan uçaktır. Bu bilgi de doğru. Yanlış olan bilgi C şıkkında verilen bilgidir arkadaşlar.
Buna göre aşağıdakilerden hangisinde simetri yoktur? Fotoğrafların tam ortasından enine veya boyuna bir çizgi çekildiğinde çizginin her iki tarafı da benzerse fotoğrafta simetri var demektir ve simetri fotoğrafı güzel kılar. Şimdi baktığımda B şıkkında arkadaşlar şöyle ortadan bir çizgi çektiğimde ikiye katladığımda simetri var gibi duruyor. D şıkkında şöyle ortadan bir çizgi çektiğimde ikiye katladığımda birbirinin aynı gibi bir simetri var. Yine C şıkkında ortadan bir çizgi çektiğimde ikiye katladığımda bir simetri var. Fakat A şıkkında ne ort-, e, bu şekilde yatay ne de dikine, dikey çizgi çektiğimde simetri oluşmuyor. Dolayısıyla A şıkkındaki resimde arkadaşlar simetri yoktur. Bu soru için cevabımız Adana.